Peki nedir bu yapay genel süper zeka? İnsanlık muazzam bir teknolojinin eşiğinde olabilir. Bu teknoloji yapay genel zeka olarak biliniyor. Yapay genel ya da bir diğer adı ile süper zeka ya da güçlü yapay zeka bir insanın gerçekleştirebileceği herhangi bir entelektüel görevi anlayabilen ve öğrenebilen bir yapay zeka türüdür. Bu tür bir yapay zekanın teknolojik bir tekilliğe sebep olacağı düşünülüyor. Bu tür bir teknolojik atılımı yalnızca Arthur Clarke'ın şu meşhur sözüyle anlatmak mümkündür. Yeterince gelişmiş herhangi bir teknoloji sihirden ayırt edilemez. Yapay zekanın tarihi zekadaki üssel büyümeye benzer bir hikayeye sahiptir. 1936'da Alan Turing modern bir bilgisayar için teorik çerçeveyi ortaya koyan Turing makineleri üzerine dönüm noktası niteliğindeki makalesini yayımladı. Basit anahtarlardan oluşan bir makinenin bir insan gibi düşünebileceği ve belki de üstün olabileceği fikrini ortaya attı. Yalnızca 75 yıl sonra 2011'de IBM'in yapay zeka botu Watson, Jeopardy isimli bilgi yarışmasında iki insan rakibini yenerek insanları şaşırttı. Watson gibi yapay dar zeka örnekleri satranç oynamak veya denklem çözmek gibi belirli görevi ne olursa olsun insanlardan daha iyi performans gösterebilirken insan seviyesindeki yapay genel zeka neredeyse her bilişsel görevde insanlardan daha iyi performans gösterecektir. Hazırlansak da hazırlanmasak da yapay genel zekanın yaşamlarımızı büyük boyutta değiştireceği o ana her geçen gün biraz daha yaklaşıyoruz. Günümüzde yapay zeka komitesinde güvenli teknolojilerin geliştirilmesi için ciddi bir çaba var olsa da güçlü yapay zeka konusunda büyük bir aciliyet eksikliği söz konusudur. Bunun bir nedeni çoğumuzun yanlış bir şekilde insanlar tarafından yaratılan duyarlı ve güçlü bir yapay zekanın insani bir çekirdeği paylaşan dijital bir akraba türü gibi bir şekilde insan ağacının bir dalı olacağına inanmasıdır. Yapay genel zekanın hemen her yönden bizden çok farklı olması çok daha olasıdır. Yapay genel zeka insan gibi davranma konusunda yetenekli olacaktır. Ancak bu maskenin altında daha önce karşılaştığımız herhangi bir canlıdan çok daha farklı bir şekilde düşünecek, hissedecek ve davranacaktır. Biyolojik yaşamda olduğu gibi güçlü bir makine ile yapay yaşam arasındaki bu önemli sıçramada bir rastlantısallık unsuru oluşacaktır. Tüm kanıtlar yapay genel zekanın bir gün ortaya çıkacağı gerçeğini işaret ediyor.